Erman abicim kontrol kalemini bul.
Gerek kalmadı Gökhan, buradayım buradayım. Getir getir getir. Oğlum gitmişsin en dandik ağacı almışsın. Bir sene beklesin 10 sene. Adamlar evini alıyor 10 yıl bekletiyorlar. Sen gerçek çamdan yapacaktın. Ver kalem ver, kalem ver. Ya ona gelince de yapmayı biliyorsun yani. Şaka şaka. Yalnız Gökhan'cığım bir şeye mutlu oldum ben. Ayıları kurtardık. Yani bunlar önemli şeyler. Al onları, oyuncakları al, kalmasın orada. Gel yemek yiyelim, boş ver ya. Gel gel. Ne yapacağız? Ağacı baka baka ağaç mı olacağız burada? Gel hadi gel.
Bakayım şöyle. Olacak mı? Biraz da böyle çevireyim. Dur bakayım tam yerinde olsun ki.
Gökhan'ım ne yapıyorsun lan? Bilgisayarı mı yiyeceksin sofrada?
Ay yok yok abi. Seval'e söz verdim. Bütün gece internetten kamerayla canlı yayında olacağız.
Kamerayla canlı yayında mı?
Evet abi.
Yani sen Seval oradan görüyor musun?
Ben Seval'i oradan görüyorum. Seval de oradan bizi görecek.
Arkadaş ileri teknoloji ne boyutlara varıyor ya? Ya her gün bir şey çıkartıyorlar yani. Takip etmenin imkanı yok. Böyle de mesaj verdim yani, değil mi? <laughs>
<laughs> Gerçekten çok güzel, doğru bir şey söyledin. Şimdi aklıma geldi abi ya. Aslında sen de internetten canlı olarak Abiye Hanım'a bağlanıp ondan özür dileyebilirsin. Ve böylece bir şekilde sen de eve geri dönebilirsin. En iyisi ben buzdolabından içecek bir şeyler alıp getiriyorum abi.
Pilav'a da bak da altı tutmasın.
Baş üstüne. Oy bahçemize ben gelemedim.
Bu evde bir daha bu şarkı söylemeyecek dedim sana Gökhan. Bu evde bir daha abinin ismi alınmayacak dedim Gökhan.
Bir an boş bulundum, çok özür diliyorum abi. Haklısın.
Canlı yayında abiyle konuşacakmışım.
Evet, şimdi kadehimi biricik aşkım Londra Prensesi güzel karıcığıma kaldırıyorum. Erman abi sen de kaldırsana kadehini. Sevalcığım kendini oralarda yalnız hissetmesin.
Gökhan'cığım biliyorsun ben alkol kullanmıyorum yani. Hani kaldır kaldır diyorsun da yani senelerdir tanıyorsun bizi burada, kapı komşusuyuz. Bu tür şeyleri bilmen lazım, öğren. Yani karına gösterdiğin muamelenin aynısını çarşı pazardaki esnafa da gösteriyorsun, bana da gösteriyorsun, abiye de gösteriyorsun. Efendime söyleyeyim Arda'ya da, Yarcan'a da. Biraz değişik, ocak başındaymış gibi düşün ya.
Yok.
Bir kardeş dediğini duyayım ya. Kardeş dediğini duyayım ya. Kardeş diye, kardeş diye bastıra bastıra.
Kardeş.
Kardeş, kardeş.
Sen benim için özelsin, bunu biliyorsun, farklısın kardeş.
Yani kardeş, kardeş diye. Ha.
Kardeş.
Yeni yılımıza, mutluluğumuza. Her şey çok güzel olsun. İnsanlar neşe içinde mutlulukla dolsun. Su içiyorum ben de. Duydun mu Seval? Sesim geliyor mu?
Duydun mu aşkım, sana içiyoruz.
Bu müstesna gecede ikinizin aşkına, yani özendiğim için biliyorsun bizde bazı şeyler harap oldu. Onları kale bile almıyorum artık. Kendime ait olan bir bestemi dile getirmek istiyorum. Seval duyuyor değil mi? Biraz sesini ver, ses ver.
Ses ver derken kızsam mı yoksa sen şarkı mı söyleyeceksin?
Yok, ses ver ben okuyacağım.
Aşkım müsaadenle.
Müzik Yarcan da öyle ufaktan yardım etti ama gerçeği bana ait yani. Ne oluyor lan? Deprem oluyor. O ses ne?
Bilmiyorum, sizin evden geldi galiba abi.
Ne lan? Anam deprem lan.
Aşkım geliyorum hemen. Bir saniye bir tane.
Evi patlattılar. Gökhan koş.
Erman abi dur, geldim. Erman abi dur, yavaş.
Diğer parti kızlar da geldi. Bu gece bütün kızlar buraya akıyor adeta kardeşim, akıyor. Geldim, geldim.
Ne oluyor oğlum?
Aa enişte hoş geldin Gökhan abi, gelin gelin. Vay be. Vay, evdeki hatun sirkülasyonunu görünce mecburen buraya düştünüz değil mi enişte? <laughs> Vallahi kaynananı seviyormuş. Haydi buyurun dağılın.
Lan evin lut kavmine mi çevirttiriyorsun?
Ne alakası var enişte? Ablam gittiğine, sen de mecburen taca çıktığına göre bundan sonra ev benim, istediğimi yaparım ya.
Yarcan, içkiler bitti. Başka yok mu yoksa?
Olmaz olur mu bebişim? Mutfakta sebil var, sebil. <laughs> Ay! Ya bir insan yeni yıla bu kadar mı aktif girer enişte ya? Çıppa çıppa çıppa.
Ulan senin ağzını burnunu... Bak seni...
Erman abiciğim boş ver.
Bak.
Erman abi ya bu yapma istersen. Gel şu anda.
Ya enişte ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Artık ev benim, istediğimi özgürce yapabilirim. Hadi siz de takılın takılın. Hadi geldim bebişim. Gökhan abi.
Gökhan bir dakika bırak.
Erman abi. Yok Erman abi lütfen.
Gökhan bir dakika bak.
Erman abi.
Allah'ın adını bildim bırak. Allah'ın adını bildim bırak. Lan oğlum beni dinle lan. Şşt, bak ya neler yapıyor ya. Lan erik olan. Şşt, bana bak bana. Lan sen nasıl bir dayısın, nasıl bir sorumluluk alıyorsun? Arda'yla Melodi'yi bu ortamın içine nasıl sokuyorsun sen? Çocuklar nerede lan?
Ya enişte bağırma ya, kafa bu da ya, bağırma ya. Çocuklar dışarıya çıktılar. Dışarıdalar, burada değiller yani. Hadi canım.
Nasıl dışarıya çıktılar?
Ya Nişantaşı'nda sokak partisine gitmek istediler. Ben de dayılık hakkımı kullanıp izin verdim. Bitti yani.
Lan ne sokağı, seni öldürürüm lan gece gece Arda'yla Melodi'yi. Lan onlar çocuk, sen nasıl sokağa salarsın? Senin kafanı kırarım.
Erman abi. Erman abi.
Seni öldürürüm. Zulüm etmeyin. Seni öldürürüm. Duydun mu lan beni?
Erman abi.
Boğarak öldürürüm. Boğarak. Okuz.
Gökhan bunu bana nasıl yaparsın? Sakın beni bir daha arama. Seni terk ediyorum.
Olmaz ki Nasıl salabilirim ya?
Ya enişte ya.
Olmaz oğlum, ben sana emanet ettim. Çocuklar onlar.
Ya enişte ayıp oluyor ama ya. Bak kızların karşısında ayıp oluyor ya. Boğazımı falan sıkıyorsun burada.
Oğlum seni...
Herkes sokakta eğleniyor bu gece ya. Ama biz ne yaptık? Sokağa eve taşıdık. Bak hayatın tüm renkleri burada. Ayıp oluyor enişte vallahi ya.
Nereye oğlum sen manyak mısın lan? Çocuklara hangi... Bak Yarcan, 2011'in ilk cinnetine seninle girerim. Ağzını burnunu dökerim. Hangi sokağa saldın çocukları?
Ya ne var enişte, Nişantaşı'na gittiler. Herkes gidiyor. Hem Arda var yanında. Yapma Allah aşkına ya. Arda yetişkin çocuk yani.
Nişantaşı'na gitmiş, yürü sokağa gidiyoruz hadi.
Ben de mi geliyorum abi?
Hadi hadi çocukları bulmaya gidiyoruz, yürü.
Ben ne yapacağım Erman abi?
Ya gel babam gelsin ya.
Allah.
Gel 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 gel. Gel bakalım.
Hadi görüşürüz.
Seninle sonra konuşacağız. Bir bak ya gel.
Evet, tamam Erman abi, ben hemen geliyorum, paltomu alıp Seval'e bir de durumu izah edeyim, alınmasın kızcağız, tamam mı?
Hadi bekletme beni, ayazda bekletme hadi.
Merhabalar, afiyet olsun. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz be?
Aman boş verin ya. Bıyıklı delinin teki o. <laughs> Bak. <laughs> Kalbim senin için çarpıyor hesabı. <laughs> Hadi hadi biz eğlenelim, durmayalım. Hadi canım. Sarışın lolitam benim. Esmer bombam. Hadi afiyet olsun.
Merhaba. Girebilir miyim?
Gökhan, kim bu karılar?
Ne bileyim lan, ne bileyim ben Erman abi, kim bu kadınlar?
Lan yalan söyleme, senin haberin olmadan bu eve nasıl girer bu karılar ya? Ben de habersiz eve karı mı atıyorsun sen?
Ya ben benden habersiz eve karı atabilir miyim abi? Ben ne bileyim, haberim yok, olsa atar mıyım zaten?
Gökhan bak, saatin pimpon topu gibi iki cinnet arasında gidip geliyorum. Ağzını burnunu döktürtüyor. Lan senin haberin olmadan karı. Çabuk çıkar bunları evden. Karılar, kalk lan. Kalk.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi kesin bunlar Seval'in arkadaşlarıdır, o yüzden buraya geldi. <gasps> Seval, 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 ben Seval'i unuttum ben ama Seval, Seval hayatım. Seval, Seval bir tanem. Seval.
Utanmıyorsunuz değil mi? Eve ayaklarla gir. Alo, kime diyorum ya? Ayaklarla giriyorsunuz eve. Doğalı da ben yatıyorum ben. Bak hiç dinliyor mu ya?
Yandım, yemin ederim yandım.
Burciş, senin burada ne işin var ya?
Evde elektrikler kesildi. Sonra kalorifer kesildi. Benim de gidecek başka bir yerim yoktu. Buraya geleyim dedim.
Hay Allah, sendeki şansa da bak. Neyse hadi gir içeri, dışarıda donma hadi.
Teşekkür ederim.
Diğer arkadaşların nerede peki?
Arkadaşlarım mı?
Evet, sen büyük ev partisi veriyordun ya, onlar gelmeyecekler mi buraya?
Ha, o arkadaşlarım. Onlar da kendi evlerine dağıldılar.
Hadi o zaman eğlenceye devam. Hadi. İçelim, güzelleşelim.
Aşkım bir dakika, aşkım bir dakika beni dinlersen. Aşkım yemin ederim hiç alakası yok. Ya yemin ederim aşkım Allah belamı versin tanımıyor. Ya ben bu karıları ben bu bayanları tanımıyorum aşkım. İnan bir tane. Aşkım seni seviyorum. Yemin ederim seni seviyorum. Aşkım lütfen ben seni aldatır mıyım hiç bir tanem? Hayır aşkım alo. Alo. Seval. Aşkım. Erman abi Seval beni terk etti ya.
Ya ama bak bana ver diyorum, vermiyorsun telefonu. Ben konuşayım ya. Ya ayrıca sen niye bu kadar takıntılı yapıyorsun bu Firiye? Gerek yok ki yani. Bize kadın mı yok yavrum? Elini alsın 50 tane kadın çıkar karşına ya. Boş ver. Onlar bizim kıymetimizi bilsinler. Terk etti. Arkana bakmayacaksın. Baktığın zaman zaten sen zararlı çıkıyorsun. Hadi geç çocukları kurtaralım hadi. Gir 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 gir.
Ama ben
Ya gir Gökhan'ın bugün yılbaşı ya, Allah'ını seversen.
Seval'i seviyorum abi ya.
Al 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 al.
Başka ben ne yapayım?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biz bir şey yapıp geliyoruz hanımefendi. Şey yapıyoruz. Bak ilk karıma çok benziyorsunuz abiye kuzuya. O yüzden nefretle bakıyorum size. Hadi gel gel. Kapıyı da şey yapmayayım da. Anahtar yok üzerimizde. Sana kapıyı aç vurdu mu açın ha. Hadi geç şuraya. Geç. Geç içeri geç. Konuşma. Terbiyesiz. Ananız gitti diye iyice azıttınız ha.
Ya baba ya biz yanlış bir şey yapmadık ki. Sen de gördün. Bizle birlikte 100.000 kişi vardı Nişantaşı'nda.
Bahane lan 100.000 kişiden. Bahane. El alemin anası babası büyüyüp çocuklarını serbest bırakıyorsa beni ne ilgilendiriyor yani köpek? Bak ayaklarını, kalk, ayaklarını çıkar. Kalk.
Erman abi, güzel bir haber duymak ister misin? Kızlar gitmişler.
Ne? Kızlar mı?
Ne dinliyorsun babana?
Benim acilen Seval'le canlı bağlantıya geçmem lazım. Yoksa beni boşar abi.
Korkma koçum, boşarsa boşasın. Biz bize yeteriz. Sen ne yapacaksın ya?
Ay tabii tabii. Biz bize yeteriz derken?
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ne oldu Gökhan? Seval çıkmıyor bilgisayarın kamerasına.
Yok abi çıkmıyor ya, çıkmıyor.
Günah alma kızım. Belki yatıp uyumuştur ya. Boş ver. Boş ver. Takma yani.
Hayır Erman abi şu an online. Yani benim aradığımı görüyor ama görmesine rağmen cevap vermiyor. Yani ben bittim abi ya. Kesinlikle bittim bu sefer.
Şşş, ne demek bittim ya? Öyle şey olur mu? Delikanlı adam mücadele eder. Davasında sonuna kadar mücadelesini eder. Başardıktan sonra bitiriyor olur. Öyle değil mi? Sen daha davanın başında kalk ayağa, ayağa kalk. Ayağa kalk, dimdik dur karşısında. Yorulmak yok. Kadın dediğin nedir ya? Tokadı vurdun mu oturtturacaksın. Ne demek yani?
Abi ay dursam ne olacak yani? Şu an zaten beni görmüyor ki yani. Kendimi hala çok fazla güvende hissetmiyorum yani.
O zaman psikolojini dağıtacaksın Gökhan'cığım. Hemen psikolojini de. Ben seni bu psikolojiden çıkaracak çok güzel bir hareket biliyorum.
Neymiş o abi?
Tombala. Geç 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 geç. Kalksana lan, bitti. Kalk kalk kalk. Bir şöyle oturun. Gel Gökhan.
Ben bir kere daha denese miydim acaba diye düşünürken... Nereden çıktı bu oyun işi?
Bana bakın. Buradaki fasulyelerle oynayacağız ha. Fazla da yok. Herkese iki kart dağıtıyorum ona göre. Bana bakın. Birinci çinko bir fasulye, ikinci çinko iki fasulye, üçüncü çinko tombala üç fasulye, tamam mı? İdareli harcayalım fasulyeyi de ona göre.
Ya baba bu gece yılbaşı ya. Herkes dışarıda eğlenirken biz küs küs evde mi oturacağız?
Şimdi mi nereden geldin? Yarım saat önce nereden geldin sen? Okuz. O nasıl eğlence şeklidir? 200 kişi arka arkaya ittirip kalkıyor ben. Ne anlamadım gitti bu eğlence şeklini ya. Okuz. Seni sıradan aldım, arkandaki adam kustu. Öyle eğlence mi olur? Herkesin kafası bir dünya. Böyle bir şey olur mu ya? Allah'ını seversen Gökhan'cığım. Bu yılbaşı nedir ya? Nereden çıkartıyorlar bu eğlence eğlence? Eğlenmiyorum. Zorla mı eğlendireceksiniz beni? Belki ben hanımımdan ayrıldım. Belki psikolojik problemlerim var. Belki işimden atıldım, tazminat alamıyorum. Yani bu tür şeyleri düşünmemiz lazım. Sanki yılbaşı olunca ne oluyorsa pazartesi yine aynı pazartesi. Anlayın biraz oğlum, kafanızı tokun ya. Ne oluyor? Güneş aynı doğuyor. Bir hafta sonra unutuyorsun. Bunları düşünün yani. İlk sayı veriyorum. Al. 47. Var mı? Ses verin. Nereye bakıyorsun oğlum sen ya?
Abi ben de anlamıyorum abi. Seval hala online ve açmıyor ya.
Oğlum ne sevali? Numaralara bak lan. Ne sevali ya? 10 dakika buna bak, git ne yapıyorsan yap ya. 47 var mı? Hala bitirmiyorlar, görüyorsun değil mi? 12.
Babacığım.
Ne?
Ya benim çok uykum geldi, eve gidip yatayım artık diyorum.
Ya benim de sabah erkenden kalkıp ödevlerimi yapmam lazım. Ya bir an önce yatsam iyi olacak.
Lan oğlum babanızın bir tane çinkosu kaldı, onu bekleyin bari. Siz ne terbiyesiz çocuklarsınız ya.
Biz senin çinkonu görmüş kadar olduk babacığım.
Olduk vallahi. Mutlu yıllar babacığım.
İyi seneler.
İyi seneler.
Bak ya. Bana bak, azmayın. İtlerinizi lime lime ederim ona göre.
Tamam.
Gökhan abicim.
Ne arıyorsun?
Ayakkabı.
Evet, evet. Dikkat et kendine, bir yerini kırma.
İyi seneler.
İyi seneler, iyi seneler. Evet, çocuklar da gittiğine göre ben de şöyle biraz içeri geçip Seval'le konuşmaya çalışayım.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Otur be, otur. Bak şurada bir partnerim var, otur be. Biraz saygın olsun be. Evinde misafiriz, bir saygılı ol. Bak bir tane çinkom kaldı. Erzurum bekliyorum.
Erzurum mu bekliyor? O ne abi? Erzurum.
25, 25.
Aa, anladım, anladım, anladım. Peki.
27, fasulyeleri diz. Ya Gökhan'cığım biz isteriz, sen zevk almazsın. Sen isteyince ben zevk almıyorum. Nasıl olacak bu işler peki?
Hayır, şu anda biraz sıkıntılıyım ya, o yüzden abi. Online hala ve Seval açmıyor.
Ama hayatım ben de sıkıntılıyım yani. Sen öylesin, ben de ayrıyım yani. Hani benim problemim daha yüksek.
Ay senin problemin yüksekliğini bilmiyorum ama abi şu an ben çok yeni ve taze olduğu için biraz gerginim herhalde, o yüzden.
Böyle masraf yapıyoruz, para veriyoruz. Yani yılbaşı diye bilmem ne neticelendirdikleri günlerden bir tanesini geliyoruz buraya oturuyoruz. Ama karşılığını aramıyoruz. Ne çocuklarımızdan ne arkadaşlarımızdan. Neyse önemli değil Gökhan, tamam. Canım sıkkın.
Aslında masada bir şeyler var, sen alsan yesen de ben o sırada Seval'le konuşmaya çalışsam. Şu masada müsaadenle ayağını basmadan geçeyim abi.
Görmüyor musun? Müziğin sesini açmış sonuna kadar cünübettin.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bir gün daha var biliyorsun, ayrılacağız gidiyorsun. Çok denedik her şeyi deyip daha gün doğmadan kaçıyorsun. Söylemediğim çok sözüm var, bende kalsın saf hatıralar. Belki bir gün canlanırlar ama sen bende ölüyorsun. Ne düşmanımsın, ne dostsun artık, ne aşkın olsun, ne arkadaşlık. Senin yolun dar, benim kalbim çok açık. Hadi sana eyvallah, saat dolmadan geç Kalma, sevdiğin başka biri var ki mutlu olursun evelallah. Hadi sana eyvallah, saat dolmadan geç kalma. Sevdiğin başka biri var ki mutlu olursun evelallah. Bir gün daha var biliyorsun, ayrılacağız gidiyorsun. Çok denedik her şeyi deyip daha gün doğmadan kaçıyorsun. Söylemediğim çok sözüm var, bende kalsın saf hatıralar. Belki bir gün canlanırlar ama sen bende ölüyorsun. Ne düşmanımsın, ne dostsun artık, ne aşkın olsun, ne arkadaşlık. Senin yolun dar, benim kalbim çok açık. Hadi sana eyvallah, saat dolmadan geç kalma. Sevdiğin başka biri var ki mutlu olursun evelallah. Hadi sana eyvallah, saat dolmadan geç kalma. Sevdiğin başka biri var ki mutlu olursun evelallah. Hadi sana eyvallah, saat dolmadan geç kalma. Sevdiğin başka biri var ki mutlu olursun evelallah. Hadi sana eyvallah, saat dolmadan geç kalma. Sevdiğin başka biri var ki mutlu olursun evelallah.
Hepinize esen kalın. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.